Kalan süre 20 dakika. Yani tasla bitireyim mi? Yoksa bitirmeyeyim mi? Bitir ya.
Mht Arslan 5454 seninle konuşmak isteyen biri var, çok kaba birine benziyor.
Buradaki her şey niye böyle küçük? Karınca köyü mü burası? Ah sonunda, acele et, yapılacak çok şey var, fazla zaman yok, haydi işe koyulalım. İşte inşaatımızın ölçeği tam da bu olmalı, karşımızdaki bu dağ kalanının başkenti. Tüm büyük kalanlar birlikte inşa edip birlikte savaşır. Yaşlı ve bilge bir adamdan sana tavsiye. Haydi en tepeden başkent zirvesinde istediğin her şey var, kaplıca, konforlu evler ve başkent binası. Başkent binası ne kadar güçlendirirsen o kadar çok bölge açılır. Her bölgede binalar ve arazi farklıdır. Her bir bölge başkentini daha da güçlü hale getirir. Gidip yardım edebileceğin bir şey olup olmadığına bakmaya ne dersin? Burada her şey harap olmuş. Harabeleri onararak yeni binalara dönüştürebiliriz. Aslında bu çok daha iyi olabilir, haydi yükselt. Başkentteki binaları klanındaki herkes beraber yükseltir. Tüm klan üyeleri başkent altını vererek katkıda bulunabilir. Yeterince altın toplandığında yükseltme tamamlanır. Kimi inşaatçıların aksine ben çekicimin bir darbesiyle işi bitiririm. Bu arada saldırı yaparken kendi başkentinin birliklerini ve büyülerini kullanırsın. Vazgeçtin veya fikrini değiştirdin diye birlikleri bir oraya bir buraya taşıyacak zamanım yok.
Hangi birlikleri kullanmak istediğine karar verdiğinde ordun burada her zaman savaşa hazır olacak. Daha fazla seçenek veya daha güçlü bir ordu istiyorsan kışla binalarını ve büyü fabrikalarını inşa edip yükseltebilirsin. Burası asıl köyünden uzaktaki diğer evin, buranın manzarası daha güzel.
Bence
Kahverengiyi seviyorsun, o yüzden dekorasyonda kahverengiye ağırlık verdim. Sevmiyorsan buradan kendin değiştirebilirsin. Mevcut birkaç seçeneğin var, başkent altını katkısında bulundukları daha fazlası açılacak. Burada her şey harap olmuş. Harabeleri onararak yeni binalara dönüştürebiliriz. Harabeleri onararak yeni binalara dönüştürebiliriz.
Bitti mi? Bu Emin ismi. Bu ikisi basta bir şey. MDS'de. Benim yani ana hesabım, bu da yan, yani bu da ben bunu bir tanımıyorum ama bu suyu ya Eymen yani. Bu arada yeni katılan üye nereye geldi? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ben doğru mu saydım? E, Sarman nerede?
Siz gençler hep her şeyi aynı anda yapmak istiyorsunuz. Zamanı geldiğinde klanınla baskın hafta sonlarına katılabilirsin. Biraz sabırlı ol, saldırılarını geliştir ve savunmalarını güçlendir.
Neyse artık yani bu hesapta da bu klan başkent savaşını yapacağım. Yani 8 saat 14 dakika sonra savaş başlayacak.
Büyük inşaatçı bize bu altın atölyesini gönderdi, başkentte işimize yarayabilirmiş.
Güzel.
Bu atölye her gün bir miktar başkent altını üretir, buraya dokunup altınları alabilirsin. Atölyenin nasıl çalıştığını sordum, anlamazsınız dedi.
Ben topları yükseltirim de bari. Başkent binasının yükselme için herhangi bir bölgede iki bina veya tuzak açması ya da yükselmesi gerekiyor. Yani iki bina kaldı işte. Ama ben yani birin olsun hem bunları, bunları ve bunların hepsini maslayacağım ben yani bu arada.
Hani başkent binası ikinci seviye. Senin kabul o. Yani kabul olduğu şey kadar yani. Hadi dev. Hadi dev. Tamam, buraya hani dondurucu büyü. Bu da hapis kalmışlar. Tamam.
Allah'ım ya. <laughs> Tabi sistemi bilince ve defalarca oynayınca yani alışıyorsun tabi.